Merhaba sevgili anneler. Bugün yanımda masaj terapisti Selen Eloğlu var ve yanımızda Ayaz Bebek'le annesi Merve var. Bugün Ayaz Bebek'e masaj yapacağız hep beraber. Merhabalar Selen, merhabalar Merve.
Merhaba.
Evet Selen, e, bebek masajı nasıl oluyor? Bize birazcık gösterir misin? Önce sanırım gaz masajı ile başlayacaksın, öyle değil mi? Önce gaz masajı ile başlayalım istersen, sonra da normal biraz bebek masajından bahsedelim.
Bugün gaz masajını göstereceğim. Zaten anneler doğal olarak gaz masajını yapmaya başlıyorlar. Bugün biraz daha teknik olarak göreceğiz. İsterseniz hani başlayalım.
Tamam, Ayaz bebeği alalım. Hangi yağları kullanıyorsunuz masaj yaparken?
E, masaj için ben özellikle doğal yağları öneriyorum. Çünkü ve kokusuz yağlar olmaları önemli. E, önemli. E, piyasada bulunan yağlarda petrol bazlı olduğu için o yağları çok önermiyoruz ve kokulu oluyorlar. Biz annenin veya babanın kokusunu alması için bebeğin hani daha nötr yağları öneriyoruz. İşte özellikle organik bulabilirlerse organik zeytinyağı, organik susam yağı gibi yağlar e, en doğru yağlar. E, masaja başlamadan önce bebeğimizle iletişime girmek, onunla göz kontağı yapmak çok önemli. E, aynı şekilde evet, zaten annemiz doğru yapıyor.
Annemizin yaptığı gibi zaten. <laughs> Çok güzel.
Masaj için izin almayı e, öneriyorum ben. Çünkü böyle olunca bebekler iyi ve pozitif e, dokunuşla negatif bir dokunuş arasındaki farkı anlayabiliyorlar ve onay veriyorlar. Hani biz onların konuştuğunu bilme, anlamasak da bebekler aslında ben istiyorum ya da istemiyorum diye bize e, sinyaller verebiliyorlar. E, bebeklerin sakin uyandıktan sonraki sakin dönemleri masaj için en uygun dönem.
Evet.
Şimdi birazcık canlanmış bir dönem olduğu için aslında şu an biraz zor ve hani masaj için çok da uygun bir dönem değil ama hani göstermek için yapacağız. Ama bebeklerin tam uyandıktan sonraki o sakin halleri masaj için en uygun halleri oluyor ya da e, yani herhangi bir sakin anlarını bulduğunuz zaman o zaman yapabilirsiniz.
Peki.
E, masa, yağımızı koyduktan sonra ellerimizi biraz ısıtabiliriz. Bebek de zaten bu sesi duyduğu zaman masaja e, alışacaktır, masajın başlayacağını anlayacaktır. Bebeğimizden izin isteyebiliriz. Sana masaj yapmamı istiyor musun diye sorabilirsiniz.
Sana masaj yapmamı istiyor musun anneciğim? Ayaz. Ayaz bence izin verdi.
<laughs> E, gaz masajı özellikle ilk üç ay ve sonra yani altı aya kadar olan dönemde gazlı olduğu için bebekler tabii daha uzun da sürebilir ama özellikle bu aylarda oluyor.
<laughs>
Bebeklerin karnına yapılan bir masaj ve bununla e, gazın e, gazın çıkmasına yardımcı oluyoruz. Bebekler de rahatlıyorlar. E, ilk hareketimiz e, karna yukarıdan aşağı bu hareketi yapmak. Bunu yapınca bebeklerin bağırsakları çalışmaya başlıyor. E, ikinci hareket karın etrafında yuvarlaklar ve spiraller çizmek. Burada önemli olan e, saat yönünde devam etmemiz. Çünkü bağırsaklarımız saat yönünde ilerliyor. Bunun tersini yapmamamız gerekiyor. Bu sebeple böyle saat yönünde küçük veya büyük, e, küçük başlayabilirsiniz, büyük devam edebilirsiniz. Karında spiraller çizebilirsiniz.
E, diğer bir hareket bebeği dizlerinden, bacaklarından tutarak kaldırmak ve bunu karna kadar bu dizleri ittirmek. Orada tutarak e, popodan da sallayabilirsiniz.
Bu hareketten sonra kaka geliyor mu?
Evet, genelde geliyor. Zaten bu masaj hani kabızlığa da iyi geliyor. O yüzden e, aileler bunu hani sıklıkla yapabilirler.
Evet. Evet.
E, son bir hareket de bebekler, özellikle büyük bebekler zaten yüzüstü durmayı daha çok seviyorlar.
Ayaz şu an mutluydu halinden. <laughs>
E, poponun üzerinden ellerimizi şöyle tutarak
Bel bölgesi.
bel bölgesinin arkası, yani buraya böbrek arkasından bu hareketi yapmak da gene iyi işe yarayan bir hareket. Aileler bununla beraber bitirebilirler. Gene bitirdiğimiz zaman bebeğe tekrar e, iletişime geçerek teşekkür etmek, e, masaja izin verdiği için ona teşekkürümüzü sunmak önemli. Böylece masaj bitebilir.
Çok teşekkürler Selen, teşekkürler Merve. Teşekkür ederiz Ayaz. Evet sevgili anneler, bugün Ayaz'a e, gaz masajını yapmayı gösterdi Selen. E, siz de evde kendiniz bebeğinize uygulayabilirsiniz ve daha detaylı bir masaj için masaj eğitimlerine katılabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.